Filistin vatandaşı ve Hamas bağlantılı kişilere ait ele geçirdikleri gizli bilgileri İsrail İstihbarat Servisi ile paylaştıkları iddia edilen 20 sanık hakkında 18 yıl 9'ar aydan 45'er yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianamede 16'sı tutuklu 20 sanığın Türkiye'de ikamet eden yabancı uyruklulara yönelik İsrail Dış İstihbarat Servisi MOSSAD adına uluslararası casusluk faaliyeti yaptıkları belirtildi. İddianamede Mossad'ın birimi İÇOM'un sanıklarla haberleşme uygulamalarıyla sosyal medya hesapları üzerinden iş ilanları vererek temas sağladığı ifade edildi. Ayrıca kendilerine ait 7 farklı numara üzerinden sanıklarla iletişime geçtikleri, kesinlikle görüntülü veya sesli arama yapılmadığı aktarıldı. İddianamede İsrail İstihbarat Biriminin sahadaki hedeflerine yönelik araştırma, keşif, fotoğraf, video, doküman, yaralama, soygun, adam kaçırma gibi işler yapmayı amaçladığı belirtildi. Bu kapsamda sanıklardan biri Süleymaniye Camisi'nin iç ve dış kısımlarının videosuyla Başakşehir'de bulunan bir sitenin fotoğraflarını birime ilettiğini, karşılığında 450 dolar aldığını dile getirdi. Sanıkların yaptıkları işler karşılığında özellikle terör örgütleri tarafından kullanılan havale, kripto para ve Western Union sistemi üzerinden para aldıkları da ortaya çıktı. İddianamede 20 sanığın zincirleme şekilde siyasal veya asker casusluk suçundan 18 yıl 9'ar aydan 45'er yıla kadar hapiste cezalandırılmaları talep edildi. İstanbul 26. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edilen iddianame kapsamında sanıklar Kasım'da Marmara Cezaevi'nin karşısındaki duruşma salonunda hakim karşısına çıkacak.